Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Ultra Pro Gaming'den Servet. Bugün sizlere PlayStation 4'ün konsolu ile ilgili bir SketchUp göstereceğim. SketchUp demek maketle gösterimi demektir. Gerçeksi maket kullanımı demektir. İşte konsolunu inceleyelim ilk baştan. Doğruyu söylemek gerekirse ben konsolunu çok beğendim ve Xbox One'dan daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bakıyoruz buradan Options bölümü var, paylaşım bölümü var. Bakınız. Alttan girişleri var. İki tane. Üstten bakalım Sony şarj bölümüne. Gerçekten şeyleri çok yumuşak gibi gözüküyor, düğmeleri. Şöyle baktık mı yaklaştıralım, karesi vesaire. Ben en çok da analoglarını beğendim. Analog bölümlerini. Gerçekten çok kaliteli olmuş ve ortadaki ses şeyi de titreşimi de aldığı için çok güzel olmuş bence. Konsolu inceledikten sonra bir de PlayStation'ın kendi şeyine bakalım. Şurada LAN kablosu var. Hafif üstte AUX var. HDMI var. Digital out optical var ve de PlayStation 4 sembolü var. Gerçekten çok kaliteli bir konsol olmuş bence. Her şeyle birlikte ben çok beğendim PlayStation 4'ü. Şimdi PlayStation 4 ile Xbox'ın farkı ne diyen arkadaşlarımız var. Bana bunu özel PM'den mesaj olarak attılar. PlayStation online, yani böyle Skype vesaire gibi özellikleri olmayan bir program. Fakat gerçekten çok güzel. Ama bazı sürümlerde kırdırıp Skype vesaire de yükletebiliyorlar. Xbox'ta ise konsolları değişik. Bu bir. Ardından ikinci olarak özellikleri değişik ve Xbox One'da en nefret ettiğim özellik 24 saatte bir kez online olabilmeniz. Gerçekten çok kötü bir özellik bu. Ben onu hiç sevmedim. Ama PlayStation'a bakınca gerçekten çok yenilikler oluyor. Ve de ben oyun olarak FIFA 13 hastasıyım ve FIFA 14'ü de orijinal almayı planlıyorum. FIFA 11, 12, 13 hepsini orijinal aldım. PES'i ben pek sevmiyorum çünkü bana biraz oynanış şekli kötü geliyor PES'in ama grafik olarak PES biraz daha baskın. Gerçekten bakın PlayStation 4 çok güzel olacak. Bütçesi olanlara, maddi durumu iyi olanlara arkadaşlarımızı öneriyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ultra Pro Gaming sunar.